Sevgili izleyenler, bu bölümümüzde konuğumuz sosyal medyadan çok yakından tanıdığımız, hatta benim de kendisini takipçilerinden birisiyimdir, yakından takip ettiğim AK Parti Diyarbakır Milletvekili Cuma İçten. Efendim, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Ev sahibi biziz bugün.
Sizleri tabii hem medyadan hem de sosyal medyadan özellikle bir de rekor derecede bir takipçiniz var. Herhalde e, ilksiniz galiba meclisteki, Facebook'ta e, en fazla izleyicisi, takipçisi olan e, milletvekili olarak sizsiniz.
Evet. Doğru.
Bizim programımızın formatı e, belgesel biyografi türü. Yani biz sizleri sizlerden dinlemek istiyoruz.
Evet.
Bugün de sizin kapınızı çaldık efendim. Teşekkür ediyoruz. Makamımızı bizi ağırlıyorsunuz. Biz Cuma İçten'i tanımak istiyoruz efendim. Cuma İçten kimdir?
Evet. Ben öncelikle çok teşekkür ederim. Tabii bugün Diyarbakır sizleri ağırlıyor. Bu ben öyle bakıyorum. Ee, Diyarbakır, Diyarbakır deyince aklımıza otuz üç medeniyet, dokuz peygamber, beş yüz yetmiş iki sahabe gelir. Taşlarına sırlarını işleyen, kara taşların dile geldiği bir şehir algılanır. Ahmet Arif'in, Cahit Sıtkı Tarancı'nın, Sezai Karakoç'un memleketi diye anılır. Bilimin, kültürün başkenti olarak anılır. Dolayısıyla şehrimize hoş geldiniz diyelim. Ankara'daki evimize, şehrimize hoş geldiniz. Cuma İçten bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. Aslında nüfusta farklı yazılır. yetmiş üç doğumlu yazılır ama gerçek ana yaşımız bin dokuz yüz yetmiş üçtür. Böyle bir kadere coğrafyada, özellikle Güneydoğu'da herkes e, bu şekilde anılır. Yani nüfustaki doğumla gerçek doğum bir türlü tutu-, tutuşmaz. Böyle bir kaderimiz var bizim. Ee, ilk ve orta öğrenimimi Diyarbakır'da okudum. Ee, sonradan doksan seksen yedi yıllarda, seksen dokuz doksanlı yıllarda böyle terör yavaş yavaş kendini gösterdiğinde açıkçası babamız bizi pek Diyarbakır'da büyütmek istemedi ve İstanbul'a göç ettik. bin dokuz yüz doksan ikide ailemiz göç etti ama ondan öncesinde seksen dokuz doksanlarda da ben, babam bizzat beni alıp götürdü İstanbul'a ve, e, o yıllardan hala da ailemiz şu an İstanbul'da. O yıllardan beri İstanbul'da yaşıyoruz. Ama Diyarbakır'da hiçbir zaman kopmadık. Hem işimiz orada oldu, hem akrabalarımız oldu orada, çevremiz Diyarbakır'da oldu. Hep böyle İstanbul, Diyarbakır gittik, geldik. Bir evimiz Diyarbakır'da, bir evimiz İstanbul'da. Doğu'yla Batı'yı hep böyle aile içerisinde yaşayan birisiyim açıkçası. Tabii İstanbul'a göç edince de biraz eğitimden uzak kaldık. Bu da bana çok acı geldi. Çok da böyle hep düşündüğüm zaman da e, duygulandığım anlardır bunlar. Okulu bırakmak istemedim çünkü ben. Bu sefer ne yapalım dedik. Çalışmamız da gerekiyordu. İstanbul'da bir ticari hayatımız vardı. E, liseyi, liseyi birden de ayrıldık. Dışarıdan okumaya karar verdim. Ve e, Liseyi dışarıdan bitirdim. Yani dışarıdan okuyanlardan birisiyim ben. Sonra ticari hayat devam ederken liseyi bitirdik ama okumaya devam etmem gerekiyor dedim. Nitekim Newport Üniversitesi uzaktan öğrenimli olan bir okul. İşletme bölümünü devam ettirdim ve e, yüksek lisansımı da yine aynı üniversitede tamamlayarak üniversitemizi de elhamdülillah bitirdik. Tabii Cuma İçten küçüklüğümden beri siyasal e, oluşumların içerisinde hep yer almış birisiyim. Biraz da babam her zaman siyasete ilgi duydu ama e, Milli Selamet Partisi'nin Diyarbakır kurucularındandır e, babam. Elhamdülillah şu an yaşıyor ve birlikteyiz, beraberiz. E, babamın da bu siyasi e, geçmişinden kaynaklanan böyle bir siyasi bakışımız her zaman oldu. İstanbul'a yerleştiğimizde de e, Kadıköy, İstanbul Kadıköy ilçesinin e, Refah Partisi'nde gençlik kollarına kaydolarak siyasete adımımızı attık. E, nitekim bizim o dönemlerde görev aldığımız dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız da bizim Refah Partisi'nde İstanbul İl Başkanımızdı o dönemlerde. Ve birlikte o zamandan beri çalışma fırsatını bulan insanlardanım ben. Ee, tabii çok ciddi bir hukukumuz yoktu ama sonuçta bizim İstanbul İl Başkanımızdı ve siyaset yapıyorduk. Sonrasında da e, işimiz, ticari hayatımız da babamızın, aslında dedemizin babamıza, babamızın da bize bırakmış olduğu bir iş hayatımız var. O da av malzemelerinin ve spor malzemelerinin alımını ve satımını yapmakla alakalı. Yıllarca Diyarbakır'da bu işleri devam ettirdik. Sonra İstanbul'a göç edince İstanbul'da aynı mesleği devam ettirdik. Şu an kardeşlerim bile aynı mesleği devam ediyorlar açıkçası. Ama asıl benim için önemli olan bir işimiz var. Üç ayrı iş, iş ticari hayatımız var bizim. Bunlardan bir tanesi işte dedemizin babamıza, babamızın bize bıraktığı bir meslek. Bir diğeri de özel kolejler. Ben e, iki binli yıllarda Diyarbakır'a geldim. Kendim bir fiil işin başına durarak e, özel kolej açtım. Ana sınıf, ilköğretim ve liseden oluşan dershaneler açtık. Sonra da e, meslek sağlık meslek lisesi açtık. Ve yaklaşık bir sekiz yıl boyunca da on binlerce insanı hem dershanelerden hem özel kolejlerimizden eğitim hizmeti vererek mezun ettik. Bundan da onur duyduk. Tabii milletvekili olunca da e, bu işi bırakmak zorunda kaldım açıkçası.
Nasıl milletvekili oldunuz? O milletvekili olma süreci nasıl?
Refah Partisi'nde siyasete adım atmıştık. E, sonrasında AK Parti ilk kurulduğu zaman İstanbul Teşkilatları'nın kurucusu oldum. Eminönü İlçe Başkan Yardımcılığı görevinden siyasete devam ettik. Ee, orada e, o zamanki mevcut belediye başkanımız ve ilçe başkanımızla yıllarca çalıştım. yirmi üç yıllık bir siyasi geçmişimiz var tabii. iki bin yedi yılında Diyarbakır'dan yine Diyarbakır AK Parti Diyarbakır Milletvekili aday adayı olarak müracaatta bulunduk.
O dönemlerde yüz on altı tane aday adayımız vardı ve temayül yoklamasında da ilk beşe girdik. Ama kısmet olmadı tabii o dönemlerde. Biz dedik ki e, pes etmek yok, yola devam edeceğiz. Zaten e, siyasetin yirmi üç yıllık siyasi hayatımın içerisinde ilçe başkanlığı, meclis üyeliği, ondan sonra hatta mahalle başkanlığı, ondan sonra gençlik kolları başkanlığı, yani siyasetin bütün kademelerinden hep düşe kalka, düşe kalka yola devam ettik.
Pişerek geldik yani zaten.
Kesinlikle.
Evet.
Yani kapıda beklediğimiz yıllarımız oldu, gözyaşı döktüğümüz anlarımız oldu. Ama hiçbir zaman dava bildiğim yoldan asla pes etmedim. Kırmadan, dökmeden, hiç kimseyi de ötekileştirmeden, birlik ve beraberlik içerisinde herkesin de öngörüsü ve yargılarına da saygı göstererek siyasi hayatımıza devam ettik. Çünkü siyaset çok uzun soluklu bir yol açıkçası.
Yani kolay bir iş değil diyorsunuz.
Değildi.
Bir bedel ödenmesi gerekiyor.
Kesinlikle ve elhamdülillah uzun bir yıldaki emekten sonra Allah milletvekilliği nasip etti. Ama iki bin on birde nasip oldu.
iki bin on birde diyorsunuz ilk e, adımı attık diyorsunuz.
Evet.
E, nasıl bir duyguydu? İlk meclise geldiniz, böyle yıllardır hedef koyduğunuz bir yere geldiniz.
Evet.
Farklı bir ortam, farklı insanlar. Gerçi siyasetin içindeydiniz ama bu ortamda değildiniz. Ve hayatınız neler değişti?
Benim için çok anlamlıydı. Ama herkesin bir tek bakış açısı vardı. Sen dişinle, tırnağınla, tırnağınla kaza kaza geldin ve fazlasıyla da hak ettin. Yani herkesin ortak söylemi buydu. Doğru söylüyorlardı. Çünkü Ramazan ayında sabahleyin e, sabah namazını kılıp eve gittiğimi, yıllarca böyle olduğunu biliyorum. Siyaset yaparken Eminönü'nde. Hatta bizim bir lafımız vardı. Biz Eminönü halkını yatır uyutmadığımız süresince eve gitmek yok. Sokaklarda geceleyin Nişanca'da, Kumkapı'da, Laleli'de kapı kapı dolaşarak siyaset yapıyorduk çünkü. Ve ciddi bir bedel ödemiştik tabiri caizse.
Ne değişti hayatınızda? Neler değişti?
Yani açıkçası yoğun olan hayatım çok daha fazla yoğun olmaya başladı. Çünkü dediğim gibi siyasetin altından en aşağı tabakadan en yukarı doğru tüm kademelerde görev alarak geldim. Yani gençlik kolları yönetimi, mahalle başkanlıkları, ilçe yönetimdeki, ilçe yürütme kurulundaki bütün birimlerdeki görevler, meclis üyeleri, meclis üyeliği, meclis grup başkanlığı vesaire, sivil toplum kuruluşlarla birliktelik.
Yorula yorula diyorsunuz, bir noktaya gelince
Evet, aynen öyle. Çok ciddi bedeller ödeyerek geldiğimiz için yoğunluğumuz tam aksine daha fazla arttı ve sorumluluğumuz da daha fazla arttı.
milletvekilliği nedir sizce? Bir meslek midir? Bir para kazanma, bir çok büyük zengin olma yeri midir?
Hizmetkarlık makamıdır. Çok açık ben söyleyeyim. Hizmet edeceğiniz, hizmetkarlık yapacağınız bir makamdır. Yani birileri için dışarıdan bakıldığında bunların dokunulmazlığı var, maaşları çok yüksek, işte rozeti takarlar, istedikleri yere giderler algısı olabilir.
Malı götürüyorlar, zengin oluyorlar falan. Ha.
Bu algı belki son dönemlerde sosyal medyada çok daha fazla çıkabilir. Bu algı belki geçmişteki farklı siyasi anlayışlardan da kaynaklanmış olabilir.
Ama şimdi bilişim çağının getirmiş olduğu, iletişimin hızlılığından getirmiş olduğu sebeplerden dolayı artık yerinde oturan, Ankara'dan Türkiye yönetmeye çalışan, halkından kopuk milletvekilleri anında deşifre olur. Bunun kaçarı yok. Onun için ben zamanımı milletime vermek zorundayım ve bundan da onur ve gurur duyuyorum. Hiçbir sakıncam, hiçbir sıkıntım da yok.
Milletvekili olmak için dayınız, amcanız, emminiz gerekiyor mu? Veyahut da çok paranız mı olması gerekiyor?
Evet. Yani açıkçası eskiden bir dayınızın olması gerekiyordu. Ben yıllarca babam bunu çok iyi bilir. Dedik ya baba siz bakan değilsiniz, milletvekili de olmadınız. Bizim akrabalarımız içinde de bakan, milletvekili falan çıkmadı. Böyle çok büyük, zengin, güçlü iş adamları da olmadı. Ya benim dayım yok yani. Şimdi ben mücadele ediyorum, ediyorum olmuyor. Ama AK Parti şunu değiştirdi. Çok açık ve net söylüyorum. AK Parti iktidarıyla Anadolu insanının milletvekili, bakan, başbakan ve cumhurbaşkanı olması kapısı açıldı.
Bir gününüz nasıl geçiyor ve hobiniz var mı?
Yani şu an en büyük hobim insanlara dokunmak, yaşama dokunmak. Ama milletvekili olmadan önce çok fazla hobilerim vardı açıkçası. Hem spor yapma, hem av, doğa sporlarıyla ilgili.
Tabii <laughs> onu diyecek. Avcı mısınız yani?
Evet, avcılık, avcılık vardı ama şu an e, kendi şahsi hobilerimi yapma lüksüm yok diye düşünüyorum.
Sever misiniz? <laughs>
Ben gecemi ve gündüzümü vatanıma ve milletime vermek zorundayım. Yarın bu makam olmazsa elbette ki özel hobilerime dönebilirim. Ama şu an benim hobi yapma lüksüm yok.
Diyarbakır çok kutsal, çok değerli, çok kıymetli. Hakikaten bizim izleyicilerimiz arasında da birçoğunun bilmediği kadar zengin, her şeyiyle zengin olan bir şehir.
Evet.
O konuda kısa bir değerlendirmenizi almak istiyorum.
Yani çok teşekkür ediyorum. Bizim aslında en büyük yaramız ve mücadele ederken diğer vekil arkadaşlarımızla birlikte mücadele ederken Diyarbakır algısı ile ilgili bir algı yönetime yönelik Diyarbakır imajına çalışıyoruz hepimiz birlikte. Şimdi ben çıktığım tüm ulusal medyada ve çıktığım bütün T V'lerde her zaman söze size yaptığımız programı yaparken başladığımız cümlelerle başlarım. Bundaki tek sebep şudur. Diyarbakır çok büyük bir şehir. İstanbul gibi bir metropol şehir. Yani bir milyon sekiz yüz bine yakın bir nüfusu var. Ve dört tane merkez ilçeden oluşan toplam on yedi ilçesi var. Şimdi Diyarbakır'da elbette ki farklı algılarla televizyonlara taşınıyor. Bakın Diyarbakır'da dokuz tane peygamber var. Bu dokuz peygamberin iki tane peygamberi Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen Zülküf ve İlyas peygamber. Çıktığım birçok programda söze böyle başlarken indiğimde vatandaş diyor ki ya ben Diyarbakır'ı böyle bilmiyordum.
İlk defa sizden böyle duyuyorum. Diyarbakır'da beş yüz yetmiş iki tane sahabe var. üç bin sekiz yüz tarihi tescilli eseri olan ve en önemli şey otuz üç medeniyetin kalıntılarını kendi içinde barındıran ve bütün tarihi geçmişi kara taşlara işleyen, taşlardan Diyarbakır'ı önerebileceğimiz bir memleketten bahsediyorum.
E, sevgili izleyenlerimiz, biz de buradan onu da haber verelim. İnşallah bizim e, Vekilim programımızın ilk sahaya inme programı olarak gördüğümüz ve yerinde, yani vekillerimizin hem e, seçmeniyle buluşmasını vesile olmak hem de o yöredeki insanlarımızın e, duygularını, düşüncelerini ekranlarımıza taşıma noktasında inşallah ilk programımızı e, Diyarbakır'da e, yapacağız.
İnşallah.
Aynı zamanda iki bin yirmi üç Siyaset Akademisi olarak da sevgiyi ve hoşgörünün Diyarbakır'da ne kadar hakim olduğunu da inşallah biz de buradan duyurmuş olalım. E, vesile olmaya gayret edeceğiz. Tabii siyasette çok anılarınız vardır ama bu şekilde son dönemde, milletvekili döneminizde unutamadığınız, sizi çok etkileyen,
Evet.
çok böyle hatırladığınız zaman burnunuzun direği sızladı mı? Var mı öyle bir anısı, hatıra? Bizle paylaşır mısınız?
Evet, şimdi ilk milletvekili olmak isteyişim iki bin yedide olmuştu ve başarısız olmuştum açıkçası ama e, kısmet nasip demiştik ve o gün şöyle bir söz verdim kendime. AK Parti benim için bir dava ve inandığım bir şey ve ben peygamberler ve sahabeler diyarı olan şehri Diyarbakır'a hizmet etmek istiyorum. Benim maksadım bu dedim. Ve hiç ara vermeksizin sivil toplum kuruluşlarında görev alarak çalışmama devam ettim. Genel merkezden e, Ekrem abim beni aradı ve Diyarbakır İl Başkanı olmamla ilgili bana bir teklifte bulundu. Ben de aslında kendisine vekillikle ilgili bir düşüncemin olduğunu ama e, kendisini eskiden beri tanıdığım için Ekrem abi, madem kendisinin böyle bir düşüncesi var, elbette ki benim için emir olacağını söyledim ve teklifi kabul ettim. Ama maalesef burada da hani zikretmek istemediğim bazı sebeplerden dolayı il başkanı olamadım. Sonra milletvekilliği günü geldi. iki bin on bir seçimlerinde Ekrem abinin yanına gittim. Dedim ki Ekrem abi, il başkanı olamayan biri milletvekili olur mu? Orada e, bir gözlüğü vardı, çıkardı. Bana Sayın Başbakanımız, o zaman şu anki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın anı, çok iyi bildim aslında, anılarıyla ilgili birkaç anı anlattı. Ve dedi ki ben senin yerinde olsam gider vekil başvurunda bulunurum dedi yani. Ve oradan çıktığımda aslında hiç düşünmediğim halde, çünkü gerçekten müracaat etmeyecektim ben. Ee, onun o yorumu üzerine gidip müracaatta bulundum ve vekil oldum. Bu benim için unutulmaz bir an.
Efendim tabii Diyarbakır türküleriyle, efendim manileriyle çok ünlüdür.
Evet.
E, tabii çok da yanık türküleri vardır. E, sizden de böyle bir kısa bir e, türkü alabilir miyiz?
Evet, Diyarbakır hem sesi güzel olan insanların yaşadığı bir yer. Hem türküleriyle, hem şairleriyle, şiirleriyle, sanatı ve edebiyatı da ön planda olan bir şehir. Bahsetmiştik girişte de. Bu anlamda aslında vekil kimliğiyle türkü söylen, söyleyebilir miyiz bilmiyorum ama bir deneyelim sizle birlikte.
Hoş olur. Keyif alır izleyicimiz efendim.
Evet, ha?
Biz de keyif alırız lütfen.
Eyvallah. Kırklar Dağı vardır bizim Diyarbakır'da ve türkülere konu olmuştur. Bu anlamda onun bir e, dörtlüğünü sizle paylaşmak isteriz, izleyicilerle paylaşmak isteriz.
Buyurun lütfen.
Kırklar Dağı'nın düzü, ziyaret çarptı bizi. Kırklar Dağı'nın düzü, ziyaret çarptı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi.
Son olarak Diyarbakır'daki seçmenlerinize ve Türk halkına vereceğiniz mesaj nedir efendim?
Evet, ben Diyarbakır'ı çok seviyorum. Diyarbakır'da siyasi düşüncesi ne olursa olsun tüm insanlarımızın emrindeyim. Yani bir AK Parti Diyarbakır Milletvekili olarak söylüyorum bunu. Ben bana gelen, kapıma gelen hiç kimseyi siyasi düşüncesine, e, ideolojisine bakmam. Hepsine hizmet etmek isterim ve tüm vekillerin de parti ayrımı yapmaksızın kendi şehirlerine hizmet etme noktasında böyle olması gerektiğine inanıyorum. Türkiye mesajım da şu: Diyarbakır herkesin vatan toprağı, herkesin şehri ve medeniyetler diyarı. Diyarbakır'ı lütfen sadece medyadan, televizyondan ve sosyal medyadan bakmasınlar. İmkanı olan herkesin şehri Diyarbakır'a gelip sahabeleri, peygamberleri ziyaret etmesi, tarihe ve yaşama dokunması ve oradaki insanlarla bir mesaiye geçmesi için şehri Diyarbakır'a davet ediyorum. Ben Türkiye'nin her yerini dolaşmış olan birisiyim ve onların da Diyarbakır'a geldiklerinde şu anki algılarının dönüşte değişeceğine inanan birisiyim. Sizleri de bizlere bu fırsatı verdiğiniz için bütün Türkiye'ye ve bütün evlere Diyarbakır'ı götürme fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Cuma İçten Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki haftalarda biz de Diyarbakır'a gidip hakikaten orada gizli kalmış birçoğumuzun daha hiç duymadığı birçok konuları inşallah Kanal A ekranlarında Vekilim Programı olarak sizlere yansıtacağız. Teşekkür ediyoruz efendim. Sevgili izleyenlerimiz, bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Umarız beğeninizi kazanmışızdır. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.